Firat Üniversitesi'nde Öncelikli Alanlar Çalışma Grubu toplantıları başladı.
iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle Türkiye'deki ilk yirmi üniversite arasına girerek Araştırma Üniversitesi unvanını almaya hak kazanan Fırat Üniversitesi'nde çalışma kümeleri toplantıları başladı. Profesör Doktor Mustafa Temizer Konferans Salonu'nda düzenlenen toplantılara öncelikli alanlar arasında yer alan dil ve edebiyat ve deprem çalışmaları ile ilgili çalışmalar yürüten bütün akademisyenler katıldı. Araştırma Üniversitesi süreçleri hakkında bilgiler veren Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Fırat Üniversitesi'nin Araştırma Üniversitesi olarak öncelikli dokuz alanda Türkiye'deki bilimsel çalışmalara yön vereceğini dile getirdi. Profesör Doktor Göktaş, YÖK tarafından onaylanan öncelikli dokuz alanda detaylı bilimsel çalışmaların etki ve çıktı odaklı sürdürülmesi için gerekli koordinasyonun sağlanacağını kaydetti. Rektör Profesör Doktor Göktaş, önümüzdeki günlerde diğer öncelikli alanlarda çalışan akademisyenlerle de toplantılar düzenleyerek yıl sonuna kadar kamu üniversite sanayi işbirliğinde önemli çalışmalar yapılmasını hedeflediklerini ifade etti.